Bu veri artışını yakalamak çok önemli. Grafikte tam burada ben yükseleceğim demiş zaten. Bu kadar fon var, bu kadar ağırlık var. Aralıktan sonra Ocak'ta bu kadar para girişi var. Yatırımcı da hala sağdan soldan duyduğu bilgiyle para kazanmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, bugün ne diyeceğiz? H G V Trade'in fon analizi kısmını kullanarak nasıl yüksek getiri sağlarızı anlatacağız, konuşacağız ayrıntılarıyla ve detaylarıyla. Başlamadan önce de açıklamalarda ücretsiz Telegram adresim mevcut. Öğrenmek isteyen arkadaşlar için güzel bir yer, okul gibi düşünebilirsiniz. Onun haricinde açıklamalarda Investing Pro, benim linkimi kullanan arkadaşlara yüzde yetmiş indirim sağlanıyor. Burada Investing Pro'da e, adil değerler, hisse pahalı mı değil mi gibi verilere görüntüleyici kısmından erişebiliyorsunuz. Sadece Investing Pro aylık yüz T L gibi cüzi bir tutara geliyor benim linkimi kullananlar için. Şimdi bugün ne diyeceğiz? Bugün Aselsan'ı inceleyeceğiz arkadaşlar. Niye? Çünkü bu yükseliş nasıl oldu? Biz bunu yakalayabilir miydik? Ee, nasıl önceden öngördü H G V Trade fon analizi kısmı? Bunu konuşacağız. Şimdi başlamadan önce ilk önce H G V panelden fon listesine girdiğimde biz burada toplamda iki yüz altmış altı tane fon inceliyoruz arkadaşlar. Bakın burada hepsinin listesi ve içeriği bastığınız zaman mevcut ve önünüze geliyor. Ve bunları ne yapıyoruz? Kendi e, piramit sistemimize, algoritmamıza koyup verileri elde ediyoruz. Yani kısaca hepsinin neleri aldığını, neleri sattığını, nereye daha çok giriş olduğunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Görüyoruz. Kaba tabirle anlatmak gerekirse. Şimdi fon analizi kısmına geleceğim Aselsan'da. Burada önemli verileri size kısaca anlatıp göstereceğim. Bu yükselişin nasıl burada sinyalini aldığımızı konuşacağız. Şimdi iki yüz altmış altı fonun içinden Aselsan'ı e, hala yüz yirmi küsür fon tutuyor. Bu çok büyük bir rakam. Fon ağırlık dağılımında da e, rakamlar ilk on fon e, yüzde yirmi altıdan başlayıp yüzde ona doğru gidiyor. Bunların hepsinin fon ağırlık dağılımının, yani yüz yirmi tane fon var şu an içinde. Hepsinin ortalaması işte biri yüzde on sekiz tutuyor, biri yüzde on tutuyor, biri yüzde bir tutuyor. Bakın şu an yüzde beş altmış sekiz seviyesindeymiş. Şimdi geliyorum, biz bu veriyi nasıl yakalardık? Yani yüzde elliyi yakalamak mümkün başlığımızı burada nasıl e, size aktarırız onu anlatacağım. Şimdi bakın Aralık verisinde yüzde dört nokta üç olan ağırlık ortalaması. Yani yüz yirmi iki tane fon, hepsinin ortalaması yüzde dört nokta üçmüş. Şimdi ocağa geldiğimde bir anda beş yirmi bire çıkmış arkadaşlar. Bu ne demek?
Şimdi yüz yirmi iki tane fon yüzde dört nokta üç ortalamayla tutarken hepsinin ortalaması yüz yirmi sekiz fon beş nokta yirmi bire çıkmış. Şimdi bu altı fon girişiyle bu, bu kadar artmaz. Bu ne demek? İçerideki fonlar bir beklentiyle, belki bir duyumla, belki bir haberle ne yapmış? Ekleme yapmış ki bu ortalama yüzde dört nokta üçten beş nokta yirmi bire fırlamış arkadaşlar. Bakın piramit görünümde puanda da elli ikiden altmış altıya çıkan bir puan var. Bu da ne demek? Burada çok ani ve aşırı bir para girişi var demek. İşte bu veri, bu yakalayışı, bu yükselişi yakalamak çok önemli. Şimdi Ocak ayı verisi ne zaman gelir? Bu fonlar her ayın altıncı iş günü sonunda kapa bildirim yapmak zorundadır. Yani Şubat ayının altıncı iş gününe bakacak olursak şurası beş, altıncı iş gününde on Şubat'a denk geliyor. Şimdi grafikte on Şubat'a bakalım. Ne olmuş? Biz bu veriyi gördüğümüzde, H G V Trade'de bu veriyi gördüğümüzde alsaydık nerede almış olacaktık ve sonuç ne olacaktı? Şimdi on Şubat'ı şöyle işaretleyeceğim size. Şuraya geliyor. Şöyle bir işaret koyalım. Yazılarımızı da büyütelim. Şöyle. Şimdi on Şubat'ta arkadaşlar gördüğünüz gibi açılış fiyatı seksen beş, kapanış fiyatı seksen bir. Yani on Şubat'ta siz bu veriyi gördükten sonra Aselsan almış olsaydınız şöyle bir yüzde elli civarı bir yükselişi ne yapacaktınız arkadaşlar? Yakalamış olacaktınız. Burada da teknik grafikte de gördüğünüz üzere trend desteği, yani şu turuncu olan yer çok çok önemli bir bölgedir ve buradan genelde dönüşler ve kalkışlar gerçekleşir. İşte arkadaşlar burada herkes şu grafikte belki Aselsan'ın, şöyle çizelim, düştüğünü düşünürken biz bu veriyle tam tersine para girişi olduğunu, bu düşüşte daha fazla alım gerçekleştiğini görmüş olduk arkadaşlar ve bu da bu yükselişi yakalamamıza ne yaptı? Yardımcı oldu. İşte bu yüzden yardımcı araç ve veri kullanmak çok önemli.